Herkese selam, ben Yumurta Kafa. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber şişman ol ve yuvarlan oyunu oynayacağız. Zaten şu an ekranda da gözüküyordur. Oyunun amacını tam bilmiyorum ama başlıktan anladığım kadarıyla sanırım yemek yiyip şişmanlayacakmışız. O zaman lafı daha fazla uzatmadan gelin hadi beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Gördüğünüz gibi şu an çok inceciyiz. Acilen kilo almamız gerekiyor. Sanırım kilo almak için de yerdeki yiyecekleri yiyeceğiz. Mesela bir tane patates yiyelim. Ve evet, burada gördüğünüz gibi artı on dört kilo sağladı bize. İçecek ne kadar verecekmiş? İçecek de artı yirmi yedi verdi. Hamburger ne kadar verecek? Oo, hamburger artı otuz altı veriyormuş. En çok kilo aldıran şey bize burada hamburger olacak. O zaman yavaş yavaş yerdeki şeyleri yemeye başlayalım. Ve birazcık kilo alalım ki buradan aşağı yuvarlanabilelim. Ve evet, şu an gördüğünüz gibi kalınlaşmaya başladık. Şimdiden bin yedi yüzleri gördük. Hızlısından bir kilomuzu beş bin yaptıktan sonra oyunu incelemek istiyorum. Belki daha farklı şeyler vardır. Şu an dört bin olduk. Çok az kaldı ve, ve evet beş bin olduk. Şu an gördüğünüz gibi oyunu ilk başladığımız halimizden eser yok. Çok kilo aldık. Şimdi başka neler varmış? Burada hediye hazır falan diyor. Oo, burada bize elli kupa veriyormuş. Hemen alalım. Bir de iki yüz elli kilo veriyormuş. Onu da alalım. Çok bir işimize yaramaz ama yine de alalım. Şimdi başka burada petler var. En düşük pet yumurtası beş yüz kupaymış. Ama şu an bizim daha sadece elli kupamız var. Sanırım buradan aşağı yuvarlandıkça da kupa kazanıyoruz. Kilomuz çok yok ama denesek mi acaba ya? Hadi deneyelim ya. En fazla ne olabilir ki? Atlıyorum. Hazır mıyız? Hop. Oo, oo, bu ne be? Şu an bayağı aşağı yuvarlandık. Gördüğünüz gibi geldiğimiz yer gözükmüyor. Ve aa, aldığımız bütün kiloları neredeyse verdik. Vermeye devam ediyoruz hala. Ve evet, şuna bakın, tekrardan çok zayıf olduk. Şu an iyice yavaşladı. elli, kırk, otuz, yirmi, on ve ooo arkadaşlar şuna bakın. beş bin altı yüz elli kupa olduk. Sadece bir defa kaymayla. O zaman gelin bir tane isterseniz yumurta açalım. beş binliği açabiliriz herhalde ya. Hadi açalım beş binliği. Bakalım ne gelecek. Ne gelebiliyormuş? Goril gelebiliyormuş. Çarpı üç x kilo veriyormuş. Ondan sonra Jaguar, o da üç x. Papağan dört x veriyormuş. En iyi veren de Devorka beş x veriyormuş. Bakalım bizim şansımıza ne gelecek. Hatta bunu kanala abone olup video like atanların şansını açalım. Sizin şansınıza geliyor arkadaşlar. Açıyorum. Bakalım ne gelecek. Ve Ne geldi ya? Goril gelmiş. Olsun olsun, o da bir şeydir, o da bir şeydir. Nazar çıktı diyelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Hemen takalım gorilimizi. Bakalım şimdi kaç kaç verecek ve evet. Kaç veriyordu ya bunlar ilk başta? Hamburger hatırlıyorum. Hamburger otuz altı veriyordu. Kaç verecek? Oo, doksan yedi verdi. Bu pet sayesinde artık çok daha hızlı güçlenebileceğiz. Şimdi burada V I P mutfak falan diyor ama dört yüz Robux değildir herhalde ya, bir bakalım. Ve evet, yirmi beş Robux'muş. O zaman arkadaşlar yirmi beş Robux uygun olduğu için ben buranın kilidini açıyorum. Sizlere de göstermiş oluruz. Ve evet, aldık. Bakalım ne olacak. Oo, şuna bakın. iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş. Hamburger artık elli dört elli dört veriyor. Bu V I P mutfak sayesinde artık çok daha hızlı büyüyebiliriz. Gördüğünüz gibi bakın hemen on bin kiloyu geçtik bile. Hatta ben bunu söyleyene kadar on üç olduk, on dört olduk, on beş bin olduk şu an. Ve gördüğünüz gibi artık bayağı kiloluyuz. Şimdi bakalım başka neler alabiliyormuşuz. Özel evcil hayvanlar mı? Neymiş bu? Oo arkadaşlar şuna bakın. on Robux'luk pet bile çarpı yetmiş beş daha fazla kilo veriyormuş. yirmi Robux'luk çarpı yüz yetmiş beş mi? Arkadaşlar o zaman bu videonun şerefine yirmi Robux'luk bu sınırlı peti de alıyorum. Hazır mıyız? Tıklıyorum. Alıyorum. Aldım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ve evet, sanırım geldi. Oo, şuna bakın. Baby Huge William Master geldi. O zaman hemen takalım bakalım bunu. Ve ooo arkadaşlar, şuna bakın. Aldığımız gibi şu an elli K'ları geçtik. Bakalım. Hamburger altı bin küsür veriyor. Artık kilo alabiliriz. Ve evet, şu an iki yüz K'yı geçtik. O zaman arkadaşlar aşağıya yuvarlanalım. yüz K kupa yaptıktan sonra da diğer dünyayı açabiliriz. Hazır mıyız arkadaşlar? Yuvarlanıyorum. Sıkı tutunun. Gidiyoruz. Yuhu. Ve evet. Gördüğünüz gibi hemen yüz K kupa olduk. Ve buranın kilidi açıldı. Aa, burada niye küçüldük be? Geri büyüyor muyuz? Evet, büyüyormuşuz. Tamam, sıkıntı yok. Oo, şuna bakın. Burada çok çok daha fazla kilo kazanıyormuşuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen üç yüz elli bin olduk bile. dört yüz bin olduk ben bunu söyleyene kadar ve evet. Sanırım artık çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceğiz.
O zaman arkadaşlar kilomuzu bir milyon yapalım. Ondan sonra aşağı yuvarlanalım. Ve evet, şu an bir milyon oldu. Hazırsanız aşağı yuvarlanıyorum. Ama arkadaşlar aşağı yuvarlamadan önce bu dakikaya kadar videoyu izlediyseniz ve videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız atlıyorum. Uhu, şuna bakın. Ve evet, gördüğünüz gibi üç yüz elli bin kupa kazandık. O zaman arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi şu anda açabileceğimiz en az iki dünya daha var. iki bölüm daha var daha doğrusu. Eğer bu bölümleri de açmamı istiyorsanız bu videoya güzel bir like bekliyorum. Bu oyunun devamı için sizin like'larınız gerçekten çok önemli. Ayrıca bu videoya üç yüz like gelirse burada gördüğünüz Robux'la aldığımız yüz yetmiş beş kat daha fazla kilo aldıran peti sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. O yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öyleyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.